Günaydınlar dostlar. 3 Kasım 2023 akşam saat 8:20 geçe Cuma günü gelen bir haber arkadaşlar. MLP Sağlık Hizmetleri AŞ'den sermaye arttırma işlemine ilişkin bildirim arkadaşlar. Hemen bakalım neler anlatıyor. Bedelsiz sermaye arttırma ilişkin SPK başvurusu arkadaşlar. Şirket daha önce arkadaşlar 30 Ekim'de bir karar almıştı. Sermayesini %200 bedelsiz arttırmak için, yani sermayesini 208 milyondan 624 milyona yuvarlak olarak çıkaracak arkadaşlar. Ve bununla ilgili ufak bir açıklama yapmış. Hemen başlayalım. Şirketimizin 5 milyar 740 milyon TL tutarındaki kayıtlı sermaye tavan içerisindeki 208 milyon 37 bin 202 TL çıkarılmış sermayesinin tamamı hisse senedi ihraç primleri hesabında bulunan tutarlardan karşılanmak suretiyle 624 milyon 111 bin 606 liraya yükseltilmesine ilişkin ihraç edilen 416 milyon 074 bin 404 itibarı değerdeki paylara ilişkin ihraç belgelerinin onaylanması ve şirketimin esas sözleşmenin sermaye başlığı 8. maddesi tadiline uygun görüş verilmesi için Sermaye Piyasası Kurulu'na 3 Kasım 2023 tarihine başvuru yapılmıştır diyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Tabii süreç ilk önce genel kurulda karar alınıyor, yönetim kuruluna yetki veriyor. Onlar da SPK ve ilgili kurumlara başvuruyor. Bu da sürecin bir parçası arkadaşlar. Bundan sonra sürecin son aşaması kaldı. SPK'nın onaylanması, bu da değişiyor arkadaşlar. Bazen bir yılı bulabiliyor. Bazen de arkadaşlar birkaç haftada hallolabiliyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.